Selam. Bu ilk YouTube videom. <laughs> Çok heyecanlıyım. Hatta böyle sizin için hazırlandım. Umarım beğenirsiniz. Şimdi ilk nereden başlayacağım? Bu çocukların sosyal medya kullanımı ile ilgili. Bakın şimdi size bir video izlettireceğim.
Gece paralısı son model arabası, bitmiyor merhabası, taş gibi manitası, akıyorlar aleme janti kankası. Bize gene kezban tribi de cabası. Viskisi vodkası cappuccino tayfası, şekiller Dubai sabah otel.
Ay, bir şey diyeceğim. Yani şimdi bunu bir tek yanlış anlayan ben miyim? Ha? Yani böyle bir akım vardı, onu biliyorum ama yurt dışında bir akımdı bu. Ya bunu bir tek ben mi yanlış anlıyorum? Bir tek ben miyim fesat? Şimdi neyse ki bir haber okudum da işte 15 yaş altı çocuklar için sosyal medya kullanımı yasaklanacakmış bilmem ne. Nasıl kontrol edeceksiniz siz bunu? Çocuk oraya alacak eline telefonu, evet 18 yaşının üstündeyim diye tıklayacak, işaretleyecek falan filan. Yani bununla ilgili ne gibi bir çalışma yapacaksınız? Ayrıca ben bunu izledim. Daha sonra böyle araştırdım. Ya aile hakkında da herhangi bir işlem yapılmamış. Ne bu şimdi? Ne? Ne yaptın? Sen o kızı oraya attın. Ne oldu? Öyle camlar mamlar. Sonra yorgun argın çıkıyor. Biz gerizekalı mıyız? Anlamıyor muyuz? Biz anlıyoruz. Aile bunu anlamıyor. Çocuk da bunu anlamıyor yani. İşin tuhaf tarafı, çocuk bunu nereden bilsin? Görmüş bir yerlerden işte. Bunu da akım diye. Akımı işte olmuş bokum yani. Ne? Neyse. Ya bu komik ya. Ben bunu paylaşmak istedim sizinle. Bakın, dış güçlerin korkulu rüyası.
Evet arkadaşlar, zırhımızın şu anda tam hali böyle. Daha tamamlanmadı ama şu anda tamamlanmış hali böyle. Hemen hemen çoğu darbeden bizi koruyacak şekilde, çoğu darbenin verebileceği hasardan, yaralanmalardan bizi koruyacak şekilde, pek o kadar rahat olmasa da olduğu kadar rahat işte. Zırhımızın tam hali böyledir.
<laughs> Dünya bizi kıskanıyor. Ya yarabbim, yarattın, takip et bari bu da ya. <laughs> Yazık. Neyse. Ya şimdi değişik bir abimiz var. Şimdi göstereceğim size kim olduğunu. <laughs>
Ay kızlar merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi, sen nasılsın?
Neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? Ben de bugün bir ağda yapacağım. Tüyleri sevmiyorum. Yani öyle işte. Şöyle kollarıma falan.
Ya bir şey diyeceğim. <laughs> Yani abicim kusura bakma da yani senden gay may olmaz. <laughs> Bir kere senin gay olmadığın o. Ben girdim bu arada bunun sayfasına. Bunu hep böyle. Yani herhalde şu an gündeme baktı. Son birkaç yıla o dedi, para dedi, bunlarda var dedi. Ne kadar saçmalarsan o kadar para kazanırsın dedi herhalde. Aynı böyle yani, inanın şey falan yapmıyor yani. <laughs> Ya bir de fakir gurabadan da gay olmuyor anacığım, bu ne be? <laughs> Yani.
Ay bende tüy de yok kız.
Ay ağda yapacak.
Sizler ne yapıyorsunuz? Bir yandan hem ağda yapayım dedim.
İyi, sen ne yapıyorsun? <laughs> Biz de ne yapalım?
Hem de sizlerle hoş sohbet edeyim dedim.
İş güç. Hadi edelim.
Haliniz vaktiniz nasıl? Günleriniz nasıl geçiyor?
İyi iyi, çok şükür, çok şükür.
Canınızı sıkmayın bu dünyada lütfen.
Ay kız bu ne? Aa bu ne? Aa, ben bunu indirirken fark etmedim. Ay bu doğramış ya kendini. Aa psikopat.
Olduğu gibi yaşayın hayat.
Ay dur bakamayacağım.
Hayata uyum gerek hayatım.
Aa bir şey diyeceğim, bunun psikolojisi iyi değil. Yok mu bunun bir ailesi mailesi? Sahip çıksın artık. Ay üzüldüm ya şimdi. Valla tiye alacaktım da. Ay yok ya. Ya yazık ya. Üzüldüm valla. Ya çocuğum senin de bu yollarda ne işin var yani işte. Bu lütfen böylelerini meşhur etmeyi bırakın artık. Gördük diğerlerinin ne halt olduğunu. Bir tanesi çıktı geri zekalı, hamileyim hamileyim. Bu ne ya artık? İyice bu işin de şeyi çıktı ya, boku çıktı ya. Bu da işte bunlar da bunlardan özenip o yoldan gideyim işte orada nasıl olsa para ver, para ver diyor. Git namusunla çalış. Ya bu ne öyle suratında papağan patlamış gibi. Ne olduğum belli değil. Neyse. Şu Epstein olan olayları, bir Epstein diyorlar, bir Epstein diyorlar. Yani nasıl okunduğunu ben de anlamadım artık. Neyse yani orada göstermek isteyip de gösteremediğim çok şey var. Ben sadece şunu sormak istiyorum. Ne olacak? Ya bundan sonra ne olacak? Ya bu adamlar dünyayı yöneten adamlar. Ceza alacaklar mı? Bu adamlar dünyayı hala yönetmeye devam edecekler mi? Ben bunu merak ediyorum. Kimse bunu sorgulamıyor mu ya? Arkadaşlar bu Trump denilen şerefsiz. Ha bir de bu Necla denilen bir kadın var ya, bak şu kadın. Ya sen onun kızı olsan ne olur, ne olmasan ne olur ya, böyle bir şerefsizin çocuk mu olmak istiyorsun yani? Ay bu hakikaten deli de bir tane değil ki anacığım bizim ülkemizde. Ben bunu çok merak ediyorum hakikaten. Yani ne olacak bundan sonra? Ya ceza alacaklar mı? Ya son olarak <laughs> şu haber bana çok tatlış geldi. <laughs> Bir erkekler bir ankete katılmışlar ve ankette %58'i bir ayı ile güreşebileceğini söylemiş. Şaşırdık mı? Hayır. Ya bu araştırma Türkiye'de yapılmış olsaydı kadınların sayısı daha fazla çıkardı diye düşünüyorum. Bu kaç tane ayıyla mücadele ediyor yani kadınlar. Neyse. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için, beni izlediğiniz için. Umarım beğenmişsinizdir. Hatalarım elbette ki oldu. Yani ama onda çok tatlış eleştiriler şeklinde alayım. Öyle çok can acıtmadan, zorbalamadan en azından ben de bir dahaki sefere daha iyi böyle iyileştirmek için bir şeyler yaparım.
Çok teşekkürler. Ya beğeni ve takip de unutmayın, olur mu ya? Hadi görüşürüz. Çok cici bakın kendinize.